Arkadaşlar burası Üçtepe. Üçtepe değil, düzeltiyorum. Üçtepe. Şimdi Üçtepe'nin dibine mantar aramaya geldik. Kuzu göbeği diyor köylüler. Kuzu göbeği aramaya geldik. Bulmak çok zor. Herkes birbirine soruyor nerede buldun diye. Herkes oraya gitmek istiyor. Sanırım belli özellikteki yerlerde oluyor. Ve yağmurdan sonra gök gürültüsü olursa çok fazla oluyormuş. Şu anda gök gürlemedi ama hafif yağmurlu bir durum. Evet arkadaşlar, kuzu göbeklerini bulduk. Kestik. Evet. Bunu Selcan'dan öğrendik. Kökünü atmayacakmışız, kesecekmişiz. Çünkü tohumları oradaymış. Şuna bak ya, petek gibi. Ne kadar enteresan. Zehirli midir acaba? Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu iki kuzu göbeğini ben buldum.
Şimdi şunların içinde gözenek varmış. Şu gözeneklerin içinde küçük küçük tohumlar var.
Evet. Evet.
Bunları alıyorsunuz.
Evet.
Bir tane şöyle bir ikiye açıp şöyle bir yere koyuyorsunuz. O içinden küçük küçük böyle toz gibi şeyler dökülüyor.
Ne yapacağız?
Onları talaşla karıştırıp tarlaya döktüğün zaman çıkıyormuş. YouTube'da seyrettim ben.
Ha, yani yeniden kuzu göbeği.
Hani kökünü kesmeyle bir alakası yok yani.
Ha, o zaman tamam, biz bunu eve gidince yapalım mı bunların tohumunu?
Evet.
Ama normalde peki onu öyle yapmazsak bu yemeğe yapılıyor ve içinde yiyor muyuz biz o tohumlarını?
Evet.
Ha. Ha, o zaman o ama
Suyu değil anne. Bunu ikiye yarıyorsun, bırakıyorsun. Belli bir zaman sonra o içindeki şeyler dökülüyor, tohumları.
ama sıcak suya koyarsan tohum bozulur.
Yok yok. Direkt
Evet, şimdi arkadaşlar biz bunların bazılarının tohumlarını Salim'in dediği gibi çıkaracağız. Bahçeye ekeceğiz. Bakalım bizim bahçede kuzu göbeği olacak mı? Köylüler çok değer veriyorlar buna. Arkadaşlar ben bunu yedim açıkçası.
kilosu 2000 TL.
Tadında pek iş yok. Ben pek haz etmedim. Şimdi iki türlü yapılıyor. Bunu tereyağında kavuruyorsun. İşte makarnanın yanında ya da soğanla kavuruyorsun. Ben bir de soğanla kavrulanı deneyeceğim. Makarnanın yanında yaptık. Açık söyleyeyim ben pek haz etmedim ama herhalde alışkın olmadığımdan. Küçükken dayım da bir kez yedirmişti bana, hatırlıyorum da o zaman da sevmemiştim. Mantarı severim ama kuzu göbeğini pek haz etmedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. O yüzden arıyorum ama sırf şey olsun diye. Hani ne bileyim yani bir görmek istedim. Dağda bayırda nerede olduğunu görmek istedim. Bir de köylüler bunu bulunca çok seviniyorlar. Hem çok lezzetli diye hem de çok para eden bir şey diye.
Aha bir göbek diyor böyle.
Adeta altın değerinde. Gerçekten kimse kimseye bulduğu yeri söylemiyor. Soruyorlar mesela nerede diye.
Hatta yanlış yere bile
Kimse, evet, hatta yanlış yere bile yönlendiriyorlar ki insanlar oraya gitsin, buradakiler ona kalsın. Ama arkadaşlar biz Üçtepe'deyiz. Ben söylüyorum. Üçtepe'de yolun kenarında aşağıdayız. Burası kimin tarlası bilmiyorum. Artık kimin tarlasıysa bizden şey de ister. Verin onları benim kuzu göbeğim der. Ama Üçtepe'nin dibindeyiz ve burada kuzu göbeği var arkadaşlar, duyurulur.
Yalnız boşa gelirsiniz. Her tarafı topladım ben.
Evet, Salim topladı, Asiye topladı, bir tane kalmadı. Ama her tarafta var arkadaşlar ya, birbirimizden Uydurma, ne 3 kilosu.
3 kilo topladım.
Yarım kilo topladıysan ya Rabbi şükür. Ama biz her gün topluyoruz, yemiyoruz, topluyoruz, biriktiriyoruz. Sonra onları topluca yiyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Cidden petek gibi, şuna bak. Allah'ın işi vallahi. Şu da çok güzel. Çocuğum şu bıçağı al da ben iyice inceleyeyim bunu. Heh. Al o bıçağı. Bıçak ne? Bakın arkadaşlar.
Al anne.
Çok hoş ya.
Hah.
Çok güzel. Bakın bu da borusu. İçinde ne var bilmiyorum. İçinde tohum var galiba. Şu da.
Onlar o gözeneklerinde oluyor.
Bu siyah. Peki daha siyahları var Salim. Bunlar zehirli mi?
Yo, daha siyahı var, beyazımsı var. Biraz sarısı olanı var.
Öyle mi? Bir de Asiye kuzu göbeğinden başka bir şey daha vardı. O neydi?
Kuzu kulağı.
Ha, kuzu kulağı. O da mantar değil mi? Ama kuzu göbeği mi daha güzel? Bu daha etli kuzu kulağına göre. Evet, bu
Proteini yüksekmiş bunun. Proteini, şuyu buyu, besinleri yüksek.
evet, protein değeri çok yüksekmiş arkadaşlar. Koronadan korunmak için de bol bol yiyin diyor ama bu yani bunu bol bol yiyecek kuzu göbeği yok piyasada. Yani işte
Hemen gelirken elimde gördüler. Bana dedi aşağıda buldum.
250 gram bulursan ya Rabbi şükür, yani o kadar geziyorsun, tozuyorsun. Anca 250 gram buluyorsun.
Buralarda da olurdu.
Zaten 250 gram da yetiyor bence.
Buralarda da olurdu şöyle şuralarda.
Evet, şurada da Asiye bir siyah bir şey var. Kuzu göbeği olma ihtimali var mı? Yok. Arkadaşlar bunu doğada bulmak da zor. Çünkü rengi itibariyle toprak rengi gibi. Dolayısıyla bunu doğada bulup şey yapmak zor.
Buralarda olurdu.
Evet arkadaşlar, şu anda biz Hasan Onbaşı'nın arazisindeyiz. Bu Hasan Onbaşı'nı ben hep duyardım. Hasan Beyler sülalesinden birisi. Biraz da Efe birisiydi yanlış hatırlamıyorsam. Şu görmüş olduğunuz çam